Bu kişi on sekiz yaşında. Zeka yaşı kaç?
Bazen beş yaşındaki bir çocuk gibi oluyorum. Bazen sekiz yaşında. Ama o gece uykuya dalmadan önce sanki her şey yerine oturur gibi oluyor ama çok kısa sürüyor. Genel yaşamımda beş sekiz arası, bazen on böyle gelip gidiyor. Anne ve babamın verdiği tepkilere göre anlıyorum bunu. Hep oyun oynamak istiyorum. Arkadaşlarımla gezmek istiyorum. Sürekli çocuk oyunları gözümün önüne geliyor. Hep arkadaşlarımla birlikte çocuk oyunları oynadığımı görüyorum. Bazen durup düşünüyorum dünya haline, hayata, yaşama. Ama benim bunlara aklım ermez diyorum. Anneme babama bakıyorum. Bunlara benim aklım ermez, nasıl yapacağım diye düşünüyorum ama bu düşünce çok kısa sürüyor. Sonra tekrar oyun oynamak istiyorum. Oyun oynamaya çıktım şimdi. Hep insanlara bakıyorum. Bakarken hep içim kıpır, hareketliyim. Ben insanlara karşı çok iyi duygular besliyorum. Çok da duygusalım ve onlar bazen bana gülüyor. Ben onlara bakıp bu hayat mücadelesinde ne yaptıklarını anlamaya çalışıyorum. Hani neden böyle koştur koştur bir şeyler yapıyorlar? Anlamaya çalışıyorum ama onlar gülüyor. Gülmelerini de anlamıyorum. Anlam veremiyorum neden güldüklerine. Şimdi beynimden dışarıya sızan bu görüntüleri bu şekilde gördükten sonra içime dönüyorum. Sanki beynimin içinde bir film oynuyor şimdi. İç dünyam, iç olaylarım. İç dünyamda çok sakin, bilge, yardımsever ve olgun biriyim. Gece uyumadan önce genelde iç dünyamda oluyorum. Çünkü oyun oynamadığım zaman sadece o an. Tam uykudan önce kısa bir film şeridi gibi geçiyor. Ama diyorum ki bu benim, bu benim. Ama uyanıyorum, sabah oluyor, güne başlıyorum. Tekrar anlamıyorum. O insanlar diyorlar ki şu borçlar ödenecek. Annemle babama hep böyle duyuyorum. Bu borçlar ödenecek, bu taksitler ne oldu, bunu nasıl yapacağız, bu böyle işe gitmem lazım, çalışmam lazım.
Anlamaya çalışıyorum. Anlamaya çalıştıkça hırçınlaşıyorum birden. Ama e, zarar vermek için değil. Çok anlam veremediğim için. Şunu anlamaya çalışıyorum. Annemle babamı böyle duyarken bu benim yardım etmem gereken bir şey mi? Anlamam gereken bir şey mi? Ben ne yapmalıyım? Onların bu konuşmalarını duydukça bu duygular içerisinde çok çalkantılı bir durum oluyor ve bağırabiliyorum. Bazen elimi bir yere vurmuyorum ama elimi atarken bir yere çarpıyor. Ben bunu bilerek yapmıyorum. Ailem aslında hep benden evde olmamı, daha az hareketli olmamı ve diğer insanlar gibi çalışıp kariyer sahibi olmamı istiyorlar. Ama ben zaten bu dünyaya geldim ve melek gibiyim. Yani bunları yapmakla, bir kariyer sahibi olmakla ya da para kazanmakla bu dünyada bir şey yapmış olmayacağım. Ben doğruyum. Benim çevremde gözlediğim bu koşuşturan insanlar çok doğru gelmiyor bana. Ben kalbimle yaşadığım için doğru olan benim. Sadece anlam veremiyorum çevremde bu koşuşturmaya, bu olaylara. Ama hep kendimden eminim. Beylik laflar ya da çok etkileyici sözcükler kullanamıyorum. Ama enerjimle onlara hissettiriyorum. Aslında her şeyin farkında olduğumu, her şeyi bildiğimi ama yapamıyorum. Bunu yapamıyorum. Bu duygular içerisindeyim.